Merhabalar, ismim Çağrı KÜÇÜKGÖKÇE. Biyomedikal Mühendisliği ikinci öğretim üçüncü sınıf öğrencisiyim. Biyomedikal Mühendisliği bölümü, hastalıkların teşhis ve tanısında kullanılan cihazların bakım ve onarımı, test ve kalibrasyonu, tasarım ve üretimini yapan mühendislik alanıdır. Bölümümüzde bu alanda mühendisler yetiştirmektedir. Bölümümüzde verilen dersler temel bilim dersleri, temel mühendislik dersleri, biyomedikal enstrümantasyon, biyosensörler ve elektronik dersleri verilmektedir. Fizik ve kimya laboratuvarları ve elektronik laboratuvarlarımız bölümümüzde bulunmaktadır. Çalışacağımız alanlar hastaneler, özel sağlık kurumları, biyoteknoloji laboratuvarları ve özel şirketlerin Ar Ge ve Ürge laboratuvarları. Bölümümüzde biyomedikal stajı ve bir dönemi kapsayan iş yeri eğitimi bulunmaktadır. Özellikle iş yeri eğitimi kariyerimize başlamadan önce bize büyük bir tecrübe sağlamaktadır. Sağlık alanında teknoloji üretmek ve üretilen teknolojiyi geliştirmek için bu bölümü tercih ettim. Pamukkale Üniversitesi'nin otuz yıllık sağlık ve mühendislik alanında bir tecrübeye sahip olması, ayrıca Denizli'nin merkezi bir lokasyona sahip olması tercihimi bu yönde yapmamda önemli bir etken olmuştur. Bölümümüzde okurken faydalandığımız sosyal imkanlar, üniversitemizin spor salonu ve yedi yirmi dört faydalandığımız kütüphanemizdir. Kariyerimi yurt dışında yüksek lisans eğitimimle devam ettirmek istiyorum. Pamukkale Üniversitesi Biyomedikal Mühendisliğini tercih edecek arkadaşlara önerim yabancı dil öğrenmeleri ve ilgi alanlarını belirleyerek buna göre kariyer planlarını yapmalarıdır. Üniversite sınavına girecek arkadaşlara başarılar dilerim. Köklü bir üniversite olan Pamukkale Üniversitesi'ni tüm adaylara tavsiye ederim.